Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü dersimizde geçen haftanın devamı niteliğinde trim komutunu öğreneceğiz. Yani kırpma komutunu öğreneceğiz. Peki ne işe yarıyor? Komutumuzun yeri program üzerinde burada. Bu bize çizdiğimiz şekillerde fazlalık varsa onları kısa şekilde ve hızlı bir şekilde kırpmaya olanak sağlıyor. Peki nasıl olanak sağlıyor? Hemen uygulamayla başlayalım. Şimdi bildiğimiz line komutuyla bazı şekiller çizelim. Geçen derste öğrenmiştik. Daire çizelim. Space diyorum. Tekrardan son komut. Dairelerimi çizdim. Şimdi bu dairelerimi bir şekilde tamamladım. Şimdi trim komutu ne işe yarar? Hemen hızlıca mantığını kavrayalım. Komutu seçtim. Komut fazla olan çizgileri kırpmama olanak sağlar. Şimdi ben örneğin şu dairenin üstüne yer alan şu şeklin fazlalıklarını kırpmak istiyorum. Enter dedim. Diyor ki nereyi kırpmak istiyorsun? Başladım. Üst kısımdaki gereksizleri kırpmak istiyorum diye. Şu şekli gereksiz algılamadı. Şurayı kırptım. Bu artık başlı başına bir şekil oldu. Nere var? Örneğin burası. Bunu büyük ihtimal almayacaktır. Burası. Şurası. Bakın dışarıda kalan şekilleri gereksiz olarak gördüklerimizi kırptı. Bunlar da artık tek başına bir doğru olduğu için bunları da delete komutuyla siliyorum. Trim bana kabaca gereksiz dışarıda olan silmek istediğim şeyleri hızlı şekilde arka arkaya silme olanağı sağlamaktadır. Şimdi hazır yeri gelmişken daireleri birbiriyle nasıl birleştiriyoruz? Line komutu kullanarak, yani çizgiyle daireleri nasıl birbiriyle birleştirebiliriz? Bunu öğrenelim. Ben daha önce açmıştım. Hemen onu bir örnek olarak kapatayım. Şu quadrant komutunu. Şimdi bakın daireyi dediğim gibi dairenin herhangi bir orta noktası, yani merkez dışında kenarlarında bir orta nokta olmadığı için ve son nokta olmadığı için onları tanımlayamıyordu. Neyi tanımlıyordu? Dairenin merkezlerini, daha önceki açtığımız kısımlar, snap kısımları tanımlatabiliyordu. Şimdi daireyi başka şekilde özellikle kenarlardan tanımlamak için quadrant dediğim çeyreklik kısımlarını gösterebiliyoruz. Daire yayının çeyreklik kısımlarını artık line komutuyla birbiriyle eşleştirebiliyorum. Bakın şu şekilde çeyreklik kısımlarını görme imkanına sahip oldum. Örneğin bu dairenin bana herhangi bir çeyrekliğini göstersin. Bir sonraki burası, bir sonraki burası, bir sonraki burası, bir sonraki burası. Gördüğünüz gibi 4 tane çeyreklik göstermiş oldu. Hızlı bir şekilde bir temiz bir dairenin üzerinde görürsek birinci çeyreklik, ikinci çeyreklik, üçüncü çeyreklik ve dördüncü çeyreklik olarak şekli çizebiliyorum. Peki bunu nereden aktif hale getiriyorum? Snap Settings Quadrant, yani çeyreklikleri gösterden aktif hale getirebiliyorum. Hemen hızlı bir şekilde örneğine geçelim. Bir uygulama yapalım. Şu şekilde gördüğümüz bir örnek var. Burada farklı yarıçaplarda daireler ile görünen şekil oluşturulmuş. Peki bunu nasıl oluşturabiliyorum? Şurada bir ölçü verilmemiş. Hemen onu hızlı bir şekilde verelim. Çünkü bize o kolaylık sağlayacaktır. Şu merkez iki merkez arası uzaklığı bulalım. 55,31 biraz herhalde sapma olmuş. Tekrardan ölçelim. Önce ölçüyü silelim. Ben ölçülendirme kısmını daha sonra sizlere detaylı olarak anlatacağım. Yanlış yerden aldığım için bakın ölçüyü fazla çıkardı. Tam merkezlerinden aldığımda 55 birimlik bir ölçülendirme burada mevcutmuş. Hemen şekli çizelim. Önce ne yaparım? Merkezdeki aynı hizadan gitmek için 55 birimlik kısmı çizelim ki bana referans noktası bu olsun. Küçük dairenin yarıçapı 16, büyüğün 25'miş. Şimdi aynı yerde merkez aynı olacak şekilde 16 ve 25 olan 2 adet daire çizdim. 16 ve 25 olan 2 adet daire çizdim. Şimdi dairelerin dış kenarlarını sırasıyla bakın çeyrekliklerden bularak hızlı bir şekilde birleştiriyorum. Daha önce de dediğim gibi son space'e bastığınız zaman son komuta gider. Son komutum neydi? Line komutuydu. Şu şekilde çizimimi yaptım. Şimdi trim komutunu burada kullanıyorum. Gereksizleri sil. Trim'e tıkladıktan sonra Enter. Şimdi nereler gereksiz? Başlıyorum. Bakın. İçteki daire yaylarını sildim. Yine benzer şekilde Artık bu bir gereksiz bir şekil ama tek başına olduğu için, tanımlama yapamadığı için onu doğrudan elimle siliyorum ve gördüğümüz şekilde şekli çizmiş oldum. Hemen farklı bir örneğe geçelim. Yine bir başka örneğimiz mevcut. Burada da karmaşık bir şeklin içinde iki tane bölme açıklık mevcut. Hemen başlayalım. Nereden başlayalım? Bir referans noktası seçelim kendimize. Şu köşeden başlayalım. Burada hazır yeri gelmişken de noktalı bir şekilde, yani 10,5 şeklinde ölçülendirmeler de yapmış olalım. AutoCAD İngilizce tabanlı olduğu için ve İngilizce'de ayraç olarak sayılarda nokta kullanıldığı için girerken bakın orada da görünüyor. 15 nokta şeklinde ayıracağız. Virgül Türkçe'de kullanılıyor. İngilizce olduğu için program 15 pardon 10.5 şeklinde ilk çizgimi çizdim. Sonra aşağı doğru bakın 28 ölçü var şurada. 3.5 buradansa yukarıdan da 3.5 3.5 bir aşağı doğru doğrum var. 14 yukarı doğru 3.5. Önce dış şekli çizeceğim. Sonra devam ediyorum. 10.5 aşağı doğru 28 devam ediyorum. 10.5 yukarı doğru enter, yukarı doğru 3.5 sola doğru 14 14 aşağı doğru 3.5 enter, sonra sola doğru tekrardan 10.5 yukarı doğru bu kez bakıyorum 28'miş, 9 9 18 indiysem yukarı doğru 5, sola doğru 15, yukarı doğru 2 tane 9'luk parça var 18, sağa doğru 15 ve yukarı doğru otomatik 5 ile kabaca şekli bitirmiş oldum. Bakın çok hızlı şekilde çizebildim. Şimdi şuradaki bir bölme ile şu bölmeyi çizeceğim. Önce soldan başlayayım. Neymiş? Bitişikmiş buradan. Tam ortadan gelmiş. Yarıçapı 5'miş. Hemen geldim. İçeri doğru neymiş? Yarıçapı 5. O zaman referans noktası tam ortadan içeri doğru 5 olacak ki bir yarıçapını ben sağlayabileyim. Bir nokta çizmem isteniyor. Sonra yine yarıçapı 5 olan ve şu kesimden tam altta olan merkezi bir doğrum daha varmış. Hemen gidiyorum. 10 birim daha gidersem diğer noktayı elde etmiş olacağım. Diğer yayın merkezini, dairenin merkezini bulmuş olacağım. Şimdi hemen ilk kısım için başlıyorum. 5 dedim.
Benzer şekilde diğer taraftan da 5 dedim. Bakın iki tane yayı çizdim. Şimdi ne yapıyorum? Kuadrantlarından yani çeyreklerinden üst ve alttan line komutuyla birbiriyle birleştiriyorum. Şimdi trim komutunu kullanarak hızlı bir şekilde tabi enter'a basacağım. Silme işlemine başlıyorum. Bakın burayı gereksiz buldu ama şu iki parça herhangi bir yerle bağlantısı olmadığı için onları gereksiz bulmadı. Birinciyi bitirdim. Şimdi hemen ikinciye geçiyorum. İkinci ne diyor bana? Tam o daire yayları dış kenarda olmak üzere merkezi de 7 olan bir şekil çiz. Hemen yukarıdan aşağı bunun tam orta noktadan 14 aşağı indim. 14 daha gidersem tamamladı. Şimdi buradan tam orta noktadan ikisinin şöyle birini uzun çizmişiz. Hemen tekrardan düzeltiyorum. Tekrardan line komutuyla iniyorum. Tam bakın merkezleri aynı. Şu şekilde de yapabilirsiniz. İkisinin kesişimi yine iki doğrunun kesişiminden şeklin ana hattını tanımlayabilirim. Geldim. Yarıçapım 3. Benzer şekilde pardon fazla taştık. Şurada olacak. Yarıçapım 3 olduğu için şuradan 3 sağa doğru gidiyorum. 7 sağa doğru gidiyorum. 3 sağa doğru gidiyorum. 3 parçaya bölmüş oldum. Şimdi daire yayımın merkezini seçiyorum. 3 birim. Diğerinin merkezini seçiyorum. 3 birim. Şunu yanlış yerde seçtiğimiz için doğru olmalı. Tekrardan geliyorum. Buradan 3 birim sola geleceğim. 3 birim. Yakınlaştırıp gidelim. Hatamızı engelleyelim. Bazen böyle hatalarla sizler de karşılaşacaksınız hızlı bir şekilde yaptığınız için. O yüzden dikkatli bir şekilde devam edebilirsiniz. Şekilde bakın iki dairenin merkezi arasında 7 birimlik bir fark varmış. O da burası. Seçtim. Demek ki dairenin merkezi burası olacak. Bir yerde bir hatamız var. Hemen silelim. Gereksiz fazla şekilleri bize hata oluşturdu. Hemen merkezini seçtim. 7 birim gittim. Sonra daire yayını seçtim.
3 birim girdim. Tamamlamış oldum. Demek ki bir yerde bir çizim hatası yaptım. Tam eşleşmedi. Tekrar bir kontrol edelim ölçüleri. Güzel de bir uygulama olmuş oldu. Hatamızı görelim. Şimdi belirlenen ölçüde şurası 14 çıkması lazım. Tamam, 14 girmişiz. Demek ki biz şurada bir yerde hata yapıyoruz. 7 birim buradan olduğu için 7 kenarlara kaldı. Demek ki daire yayımız 3,5 olacak. Burada ölçülendirmede sanırım bir hata oldu. Hemen onu da tekrardan kontrol edelim. Hemen şu şekilde paralelde kontrol edelim. Daire yayımız 3. Şimdi bakalım dışlar denk geliyor mu? Gelmiyor. Demek ki yarım yarım santimlik farklılıklar var. Hemen çizimlerde de bunu keşfetmeniz çok önemli. Demek ki 14, 3,5, 3,5 şekilde dikkat edeceğim. Şuradan bir doğru indim. Şuradan da bir doğru indim. Hatta bunları uzatalım. Seçip sürükleyerek uzatabilirsiniz. Şimdi tam merkezleri burası. Line dedim. 3,5, 3.5 gittiğim zaman bu soldaki daire yayının merkezi. Buradan da 3,5, 3.5 sola gittiğim zaman bu da ikinci daire yayının merkezi. Şimdi daire yaylarım 3'tü. Benzer şekilde demek ki ilk başta hatamız yokmuş. Orada hesaplama farkı varmış. 3 dedik. Şimdi bana referans olsun diye çizdiğim çizgileri siliyorum. Bunları da sildim. Seçip silebilirsiniz. Trimleyebilirsiniz. Kolay olsun diye şimdilik seçip siliyorum. Ne yaptım? Kuadrantlarından daireleri birleştirdim. Şimdi trimleyeceğim. Trim komutuyla Enter diyorum. Trimledim ve şeklim ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi burada şeklin birebir aynısını çizmiş oldum. Bu ders için anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere.